Gülru. Ne güzel yer burası. Büyük de.
Siz iyi misiniz?
Biraz.
Oturmak ister misiniz? Mebrure Hanım! Mebrure Hanım! Mebrure Hanım! Ambulans çağırır mısın hemen? Mebrure Hanım! Mebrure Hanım!
Ya Taner merak etme. Bak iki tane hastam var. Ondan sonra annenin yeni çalıştığı iş yerine gideceğim ben. Bir kutlama yemeği yaparız diye kandırıp bir şekilde hastaneye götürürüm ben, tamam?
Bak amca, sana yemin ediyorum annemi bugün hastaneye götürmezsen ben tutup onu zorla hastaneye götüreceğim. Ben çok sıkıldım bu hastaneye gitmek istemiyorum sohbetinden ya.
Büyütülecek bir şey yok Taner. Belli ki basit bir kansızlık. Sen amcana güvenmiyor musun? Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Gülru?
Ömer, hemen hastaneye gel. Sipahi Hastanesi'ne, biz yoldayız.
Gülru ne oldu, iyi misin sen?
Mebrure Hanım'ın
Ne olmuş Mebrure'ye?
Tansiyon nabız alamıyorum. Kalp masajına geçiyorum. Siyonize durumda.
kalbi durdu. Tibet Bey, ben Mebrure Hanım'ı şirkete getirmiştim, fenalaştı. Hastaneye geldik şimdi. Alo. Tibet Bey, duyuyor musunuz beni?
Ha, evet Gülru. Fenalaştı dedin.
Aynen, hastaneye geldik şimdi. Ömer'i bekliyorum. Yani ne olduğunu bilmiyoruz ama belli ki ciddi bir şey. Ömer gelmeden çıkmak istemiyorum, yalnız bırakmayayım onu.
Tamam. Hiç sorun değil. Ben de şirkete bugün gelmeyeceğim zaten. Tekrar geçmiş olsun. Haberleşiriz sonra. Tamam. Görüşürüz.
Ne olur bir şey olmasın. Alo.
Abla biz şimdi spora geldik. Çok işiniz yoksa Mebrure anneyi alıp gelsene. Daha burayı görmedi. Ay ilk günden kadın canını okumayacaksın inşallah. Alo? Alo abla duyuyor musun?
Çiçek, şey var. Çok işim var benim bugün ya, başım çok yoğun.
Tamam bari bugün bir ara buluşalım mı? Konuşalım biraz. Hem Taner de annesini merak ediyor. Şirketi sevmiş mi? Yanındaysa bir...
Çiçekçim, geliyorum.
Abla sesin çok kötü geliyor.
Yok şey, toplantıya gireceğim ben. Ben arayayım mı seni daha sonra?
Bari Mebrure anneyle Taner...
Ne oldu?
Kapattı.
Ömer.
Nasıl oldu bu iş? Ne oldu Mebrure?
Ya birden fenalaştı bilmiyorum. Ambulansta kalbi durdu. Çok korkuyorum ben.
Ben bir içeri gireyim. Doktor arkadaşımdan bilgi alacağım, tamam mı? Sana da bilgi veririm.
Tamam. Ömer. Geçecek. Geçecek. Ben buradayım. Nasıl? Mebrure Hanım nasıl?
Ömer Bey'i bekleyin lütfen.
Allah Allah, ne oluyor ya? Ömer. Nasıl Mebrure Hanım?
Mebrure komaya girdi. Nasıl bekledim, nasıl göz yumdum bu kadar? Aklım neredeydi?
Kendini suçlama. Daha ne olduğunu, nasıl olduğunu bile bilmiyoruz.
Ama ben biliyor olmalıydım. En azından bir şey yapmalıydım. Onu buraya getirmeliydim. Resmen günlerce gözümün önünde eriyip gitti ve ben hiçbir şey yapmadım. Onu bu raddeye nasıl getirdim ben?
Ömer, kendine haksızlık ediyorsun. Bak ilk müdahaleyi yapan doktor da söyledi. İşaretleri hiçbir şey söylemiyor. Onu bu hale neyin getirdiğini bilmiyoruz. Mebrure sadece yorgun görünüyordu. Ne yapabilirdin ki?
Ya ona bir şey olursa?
Olmayacak.
Mebrure'ye bir şey olursa ben Taner'e ne...
Olmayacak. Mebrure'ye hiçbir şey olmayacak. Aklına getirme bunu.
Yeğenime ne söylerim ya? Annen rahatsızlandı, benim elimden bir şey gelmedi mi diyeceğim çocuğa, ne söyleyeceğim?
Aşkım vallahi sıkı çalıştık. Bir ödül hak ettik bence. Şurada oturup bir protein kek mi yesek?
Aşkım hiçbir yerde bir şey yemeyelim. Hemen üstümüzü değiştirip eve gidelim. Annemler zaten şimdi işten çıkacak. Amcam da onu hastaneye götürecek. Ha bak bu sefer de böyle bana mıy mıy yaparsa, benim hastane fobim falan var derse ben zorla götüreceğim. Çünkü sıkıldım ben bu muhabbetten.
Haklısın. Artık bir doktora görünse fena olmayacak. Hadi o zaman 10 dakikaya kapıdayız, tamam?
Pardon da Gülru Hanım, Gülru Hanım diye ağaç oldum burada.
Gelmeyecek sanırım Selin Hanım. Beklemeyin artık.
Ama bu ne ya? Hani aslan kral kuralları? Gülru Hanım'a geçmiyor galiba. Hangi arkadaşı fenalaştıysa ameliyata girdi sanki. Tibet abicim.
Ya Selin Hanım Tibet Bey demek istediniz galiba.
Tabii tabii Tibet Bey. Yalnız benim size küçük bir şikayetim olacak. İlk iş günümde sabahtan beri bekliyorum. Gülru Hanım şirkete getirdiği arkadaşı fenalaşmış. 5 saattir de...
Selin Hanım, lütfen sakin olun. Gülru'dan haberim var. Ve o şirkete getirdiği hanımefendi kardeşinin kayınvalidesi.
Kardeşinin kayınvalidesi mi?
Hı hı. Ve Gülru'yla son konuştuğumda kadın komadaydı. O yüzden şimdi lütfen sakin ol ve işine başlamak için yarını bekle, olur mu?
Tamam Tibet abi.
Aşkım telefonun mu çalıyor senin?
İyi duydun ha. Hayda.
Duymasam da olurmuş. Ne yapıyorsun?
Ya Çiçek şimdi hiç uğraşamam onunla.
Taner bak sinir etme beni. Böyle yaptıkça iyice deliriyorum.
Efendim Selin.
Taner çok geç...
Olacaksınız. Sonra da onu iyileştireceksiniz. Bu her neyse geçecek. Geçecek Ömer.
Teşekkür ederim.
Ömer. Ömer ne oldu?
Şevket, ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Öldü mü? Öldü mü yoksa? Öldü mü?
Hayır Şevket Bey.
Ama bana komada dendi.
Mebrure ölmeyecek. Buna müsaade etmem, merak etme. Sakin ol lütfen.
Ömer, ben Çiçeği arıyorum.
Abla.
Amca annem nerede?
Abla ne oldu?
Canım.
Ne oluyor? Hani sadece ateşi vardı bu kadının. Yoğun bakımda işi ne amca?
Taner, lütfen sakin ol diyorum sana.
Benim annemi görmem lazım. Amca benim annemi görmem lazım. Taner. Amca benim annemi görmem lazım. Yoğun bakımda işi ne annemin ya? Amca.
Canım siz güçlü olacaksınız.
Benim annemi görmem lazım amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.